İstasyon 24 projesinin genel özellikleri neler?
Projemiz 3800 metrekarelik bir alana konumlandırdık. Toplamda 11.000 metrekarelik bir inşaat alanımız var. Zemin artı 13 kattan oluşuyor. Toplamda 104 tane bağımsız bölüm yer alıyor. 6 tane ticari, 98 tane de home office özelliğini taşıyan 1+1 ve 2+1'lerden oluşmakta olan dairelerimiz mevcut.
Proje hangi lokasyonda yer alıyor?
Projemiz Küçükçekmece ilçesi Halkalı bölgesinde yer alıyor. Tem'le E5 arasına ortalama olarak, lokasyon olarak yer almakta.
Projenin içerisinde yaşayanlar ve çalışanlar için ne gibi sosyal imkanlar var?
Projemiz 24 saat iş yaşantısı kurgulanarak geliştirildi. Bir resepsiyon lobimiz olacak 24 saat faal. Pilates, toplantı odaları, spor salonu içerisinde mevcut. Oyun odaları, cep sineması gibi ve smart asistan hizmetleriyle donatılarımız bu şekilde.
Peki ilgi nasıl, satışlar nasıl projeye?
Projeyi bir önceki projemizde çok kısa bir sürede Cadde 24 projemizin satışlarını tamamladık. İstasyon 24'de de ilgi büyüktü. Şu anda tabii ki yaz dönemi olduğumuz için biraz durağan geçiyor diyebiliriz ama beklentimizin üzerinde şu anda ilgi ve alaka.
Peki son olarak o zaman fiyatları sormak istiyorum ve ne zaman teslim edilecek?
Projemizin teslim tarihimiz 2016 sonu. Bu 2016'nın sonunda teslim ediyor olacağız. Şu anda fiyatlar liste fiyatı olarak baktığımız zaman 312 bin ila 378 bin lira civarında 1+1'lerimiz var. Tabii lansman döneminde olduğumuz için ödeme şekillerine göre çeşitli indirimler söz konusu.
Yatırım amaçlı alıcılar için projenin prim getirisi ne olacak?
Biz şimdi satışa çıkmadan önce satış projeksiyonlarımız oluşturuluyor. Teslim tarihine kadar, hatta yaşam başladıktan sonra yaklaşık olarak %40 civarında bir prim yatırımcılara sağlamış olacağız. Öngörümüz bu şekilde.